Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Eniştenin motoruna bakmaya gidiyoruz. Eniştede normalde Opel Corsa var. Arabayı verip motor takası yapmayı düşünüyoruz. Bakalım umduğumuz gibi çıkarsa. Normalde eniştenin biz arabayı ilana koymuştuk. Ama bir yandan da motor istiyorduk zaten. Hem bize teklifler geliyordu, motor teklifleri, hem de biz teklif ediyorduk. Enişte de xmax istiyordu. Bir tane düşürdük. Yani güzel motor, temiz motor yani belli. Şimdi ikimiz de işlerimizden çıktık. Şu anda Başakşehir'deyim. Enişte de normalde şeyde çalışıyor, Bahçeşehir tarafında. O da 6'da çıktı. Biraz o arabayla geldiği için yoğunluğu var, trafiği var. Ben de şimdi işimi hallettim zaten. Buradan sonra direkt şeye geçiyoruz. Bakırköy'de Marmara Forum var. Arkadaş orada çalışıyormuş. Dedi ben dedi hani izin alamıyorum dedi. Gelebiliyorsanız buraya gelin dedi. Biz de şu anda yavaştan işte geçiyoruz. Bakalım inşallah iki tarafında umduğu gibi olur ve bu takas gerçekleşir. Ya umarım güzel olur. Bakalım hayırlısı neyse olsun. Şimdi biz ne yapıyoruz abi? Şuradan soldan devam edeceğiz. Konumu az çok biliyorum ama ne olur ne olmaz diye bir açayım dedim ben. İki taraftan da gidiliyor ama buradan gitseydim bir tık uzatabilirdi. O yüzden burayı tercih ettim diyebilirim. <laughs> Oradan direkt otobana bağlayacak bize. Bakalım inşallah ya. Yani çünkü yaz da geldi. Enişte de artık bir motor istiyordu. Beraber de diyorum yani bu yaz içerikler falan düşünüyorum. Düşündüğüm için enişte de eğer alabilirse var ya gerçekten çok çok iyi olacak. Umarım olur, bakalım hayırlısı neyse olsun. Bu işler nasip kısmet işi arkadaşlar. xmax Iron Max'ti galiba. Iron Max'te de sade 250 ABS modeli. Zaten hepsi aynı arkadaşlar. Tek değişen bununla koltuk oluyor. Bir de elcik oluyor yani. Onun haricinde değişen bir şey yok. Ben de elciyi zaten çıkardım gördüğünüz gibi. Isıtmalı elcik taktırmıştım zaten. Her şeyi bu kadar kasmaya gerek yok yani. Aynı motor, aynı marka, aynı kalite yani herhangi bir değişen hiçbir şey yok. O yüzden bakalım hayırlısı neyse olsun inşallah hakkımızda. Evet hadi bakalım devam ediyoruz. Biraz modum düşük olabilir. İşten yeni çıktım. Yoğundu. Yani yoğun dediğim bir tek uykusuzum ben daha doğrusu. Bir de iş üstüne gelince yapacak bir şeyimiz olmuyor yani. Böyle enerji düşüklüğümüz oluyor. Motordan biraz bahsedeyim. Motorumuz arkadaşlar, gitmiş olduğumuz motor 2019 model. 25.000'de yani bakımları falan daha yeni yapmış. Ağır bakımını vesaire zaten. Motor temiz duruyor, diri duruyor. Zaten gidince göreceksiniz. Herhangi bir kazası vesaire hiçbir şey yokmuş zaten. Ama biz yine de anlaşırsak yarın bir ustaya götürürüz motoru. Boşa gitmiş olma. Hop ablacım yavaş. Uyuyorsun uyuyorsun abla. Ping var galiba. Kornaya bastım. 2 saniye sonra algıladı. Sonrasında kafasını kaldırdı bir. <laughs> Pinkli ablamız. Biz şuradan kaçsak ne olur? Burada ışık mışık yok değil mi? Skuter bir dakika kardeşim. Abi ben zaten bunun arkasındaydım. <laughs> Ananı satayım, bu ne yapıyor? Akıtıyor. Kaç abi kaç.
Evet arkadaşlar. Otoban bir tık boş. Enişte de buradaydı az önce. Ona yetişiyorum şimdi. Arabayı da biraz dıştan görmüş olun en azından. Bir tık ileride şu an. Orta şeritten gidiyorum demişti az önce aradığımda. Az önce buradaydı. Enişte nerelerdesin enişte? Uçtun mu, ne yaptın? Burada bir yerde olması lazım diyeceğim de. Hala göremedim adamı. Adam uçmuş ya. Ondaki araba da arkadaşlar şimdi göreceksiniz zaten. Corsa 1.6 GSI. Yani Corsa'nın en ciğerli arabası diyebilirim size. Hem benzinli hem de 110 beygir. Kasa olarak da çok ağır değil. Arabadan memnun ama tek kapı olduğu için şimdi bir araba daha alacak. Ondan kaynaklı bunu bir an önce satayım dedi en azından. Diğer araba geldiği zaman diğer araba evde kalacak. O kendi sadece işe git gelde kullanacak. Ablam da çünkü bebek olduğu için araba lazım oluyor. Ondan kaynaklı motora geçiş yapacak. Motoru zaten vardı. Geçen sene bu zamanlar Dominar kullanıyordu. Yeğenim oldu. Yeğen olduğu için bu kışın en azından şey yapayım dedi. Arabayla geçireyim dedi. Daha sonrasında rahatlarım demişti. Şu anda zaten diğer arabada yakın zamanda geleceği için arabaya da çok bir ihtiyacı, çünkü yakın oturuyoruz. Araba ihtiyaç olduğunda bizim arabayı alıyorlar. Ondan yana problemimiz yok. Yani öyle arkadaşlar, bakalım.
Hayırlısı. Ha burada. Burada arkadaşlar bakın. <laughs> Geldi arkadaşlar. Araba burada. <laughs> Araba diri gördüğünüz gibi arkadaşlar. Temiz bir araba. Yani bakalım. <laughs> Yapıştırıyorlar, yapıştırıyorlar. Yapıştırın bakalım gençler. Az önceki Watch'la oynayacaktım. Vazgeçtim. Çünkü arabayı gördüm. Az önce çünkü arkada büyük ihtimal video kaydı var mıydı? Vardı aynen. Viraja falan filan girdi. Güzel giriyor o da. Tatlı kullanıyor gibi. Ama şu anda işimiz yok abi. Abi trafikte üzerim. 350'lik falan ben affetmem. Trafikte üzerim. Düzde zaten yani babaanneme de versem bu makineyi. Diyelim ben bunu kullansam, babaannem gitse 350'lik makine kullansa düz yolda o da geçer zaten. <laughs> Ondan yana bir sıkıntımız yok. Bizim amacımız trafik abi. Bizim derdimiz trafik. Onun haricinde sıkıntımız yok. Araba gördüğünüz gibi kasa olarak tertemiz duruyor arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Bakalım memnunuz. Umarım arkadaş da beğenir. Biz de motoru beğeniriz. Bu takası gerçekleştiririz. Hayırlısı olsun bakalım. Oraya gidince video kaydına devam edeceğiz. Abimize bir soralım bakalım neredeymiş. Selamünaleyküm. Media Markt'a gideceğiz ama.
Tamam.
Tam nerede? Bu binada mı? Otoparktan arkadaş otoparktan geleceğim dedi.
Otoparktan girişi var.
Mavi Bir üst kat tamam.
Bir üst kat.
Sağ. Buradan git sağdan devam ediyoruz. Tamam sağ ol abi. Gel abi. Buradan gidip sağa devam edelim dedi. Aynen. Şuradan devam edelim. Mavi otopark. Media Markt burada. Hop aynen. Abi bir tık daha gel istersen. Gel abi gel. Enişte de burada. <laughs> Abi YouTube'da ünlü olacaksın.
He?
YouTube'da ünlü olacaksın diyorum. <laughs> Şu an makine geldi. Gördüğünüz gibi. Benimki de orada arkada zaten. Bu da burada. Makine tertemiz. Herhangi bir sıkıntısı yok gibi görünüyor. Şimdi otoparkın içinde bir test edeceğim. Şöyle bakacağım. Yani baktığın zaman 2019 model demezsin buna da. Arkadaş bayağı iyi bakmış yani. Bayağı da bir ekstra falan şunlar falan var yani. R25 ayna falan. Boyasında falan filan zaten hiçbir sıkıntı yok görülüyor. Tertemiz makine maşallah. Güzel duruyor. Bir binelim bakalım, bir test edelim. Bizim enişteler falan orada zaten arkadaşlarla bir görüşüyorlar. Şöyle bakalım bir.
Bu bundan geliyor değil mi? Aynen bundan geliyor. Tamam. Anahtarımız bize zaten. Şimdi bir test edelim bakalım bir. Evet. Makine cincik abi. Bir de aynalar bunda aynı olmayınca ağırlık da gitmiş. Ağırlık gidince <laughs> direksiyon bana çok hafif geldi. Niye böyle geldi bilmiyorum ama. Yokta bak 4.4 ne abi? Ne yapıyorsunuz siz abi? Ben bundan bahsediyorum abicim. Bu nedir ya? 25.358. Güzel. Bu çok ses yapıyor abi. Çok gıcık. Neyse biz şöyle bir gidelim. Aynen. Bir tık titreme var sanki bir tık daha da. Bir şey soracağım. Varyatör bakımı ne zaman yaptırmıştın?
Kanka ben motor alalı 3 ay oluyor ya.
Ha, öyle mi?
Aldığım zaman bak.
Açtılar mı burayı hiç?
Açtılar canım.
Açtılar değil mi?
Temizlediler. Şuradan bahsediyorsun değil mi?
O tası güzel temizlediler değil mi?
İçindekini çıkardılar. Kir çıkardılar bayağı.
Aynen doğrudur. Çünkü bir titreme sanki var gibi hissettim bir tık.
Ben de başta titriyor, titriyor bende de.
O bagalardan kaynaklı büyük ihtimal. Bir süre sonra bagaları şey oluyor bunun abi. Aşınıyor. Bagaları değiştiririz. O problem değil zaten.
Bir şeyler böyle vida yuvarlak yuvarlak.
Yuvarlak yuvarlak şeyler, aynen. Onların ama onun haricinde cincik abi yani. Sıkıntı yok gibi görünüyor.
Motordan ben anlamıyorum, sen
Biliyorum biliyorum abi. Ben yine zaten... Eyvallah kral. Sağ olasın, Allah'a emanet ol. Evet arkadaşlar. Arkadaşlarla görüştük. Motora baktık. Arkadaş da arabaya baktı. Arabayı beğendi. Biz de motoru beğendik. Bakalım ustasıyla falan görüşecek galiba arkadaş be. Ustasıyla görüştükten sonra bize bu akşam veya yarın sabah dönüş yapacak. Daha sonrasında artık gerekli işlemlere bakacağız. Ben yine içim rahat olsun diye enişteye de söyledim zaten. Motora bir gidip baktıracağım. Belki Murat abiye falan götürebilirim ama Murat abi çok tersi de. Yani arkadaş nasıl ne der ne eder bilmiyorum. Sancaktepe'de çünkü. Sancaktepe'ye gidip geleceğim. Ama bakalım hayırlısı. Olmadı burada bir ustaya falan, bir iki usta daha var. Artık sadece kazası belası değişeni meyişeni var mı diye ona baktırmaya gideceğim. Onun haricinde motorun yani gidişatında falan filan vesaire bir sıkıntı yok gibiydi. Yine de bakacağız yani. Çünkü insanın içi ister istemez rahat etmiyor. Ki bunu arkadaşa da söyledim. Alacaksan hani bir ustana göster. Ne olur ne olmaz için rahat etsin. Aldıktan sonra da git yağ bakımını falan filan yaptır dedim yani. Çünkü aynı şeyi enişteye de söyledim. Ne kadar çok arkadaş dese de 500 kilometre önce yağını değiştirdim falan filan. Ben yine de güvenemem abi. Yani sıfır motor almıyorsun veya 2000'de motor almıyorsun. 2000'deki motorla 25.000'deki motor aynı olmaz tabii ki.
O yüzden yağ bakımını güzelce gidip yaptırdıktan sonra motora da temiz bir şekilde bak, önce tabii motora baktıracağız. Daha sonra aldıktan sonra motorun klasik rutin bakımlarını yaptırırız. Enişte de sağ salim motora biner. İnşallah olursa tabii ki. Şu anda netleşen bir şey yok. Öyle arkadaşlar, umarım iki taraf için de hayırlısı olur inşallah. Bu trafik nedir abi ya? Bu trafik nedir abicim ya? Vay anam vay babam. Biz hızlı, hızlı bir şekilde kaçalım abi buralardan. Enişteye de Allah yardım etsin. <laughs> Trafikle onu baş başa bıraktım valla. Yapacak bir şeyimiz yok. Devam edelim yavaştan arkadaşlar. Hadi bakalım. Öyle. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Motoru zaten eğer alırsak bir test videosu da çekerim motorla tekrar ben. Otoparkta çektiğimle o bir olmadı tabii ki. Bir deneriz, bir bakarız beraber. Bir sonraki videolarımda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.